Kuchisake Onna, Türkçe
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle beraber korku videosu izliyoruz. Abone olup, abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Sabah öğleleyin bir tane video attım. Onu izleyin yüzümle beraber. Çok güzel. O da güzel bir video. İzleyin.
karşılığıyla ağzı yırtık kadın, Japonya'nın en popüler şehir efsanelerinden biridir. bin yüz seksen beş yılında kendisini aldattığını öğrenen bir samuray, güzelliğe aşırı takıntısı olan karısından intikam almak için bıçağıyla ağzını kulaklarına kadar keser. Yaşadığı üzüntüye dayanamayan kadın en sonunda ölür ve ruhu bir onryo, yani kötü kalpli bir varlığa dönüşür. Kuchisake Onna söylenenlere göre geceleri yüzünde bir maskeyle yalnız yürüyen insanların yanına yaklaşır ve güzel miyim diye sorar. Eğer karşısındaki hayır derse onu bir makasla öldürür. Evet derse de tıpkı kendininki gibi karşısındaki insanın ağzında makasla keser.
Aslan.
Kuchisake
I get overwhelmed so easily.
Kapatacağım.
My anxiety
Bay bay lan sana. Seni seviyorum. Al.
creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me feels like I'm somebody else. I get overwhelmed so easily. My
Like atın.
yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yetmiş birde Maria Gomez isimli kadın o gün mutfak zemininde bir siyahlık görür. Silmeye çalışır ancak lekeler çıkmaz. Ertesi gün geldiğinde ise bunun kendiliğinden oluşmuş insan suratına benzer bir şekil olduğunu fark eder. Çizgiler oldukça nettir. Aile durumdan rahatsız olunca Maria'nın kocası yüzeyi kırar ve beton dökerek yeniden inşa eder. Ancak kısa bir süre sonra yüz tekrar belirir. Olay yetkililer tarafından duyulunca yerdeki beton araştırma amacıyla kesilerek alınır ve yapılan çalışmalarda evin eski bir mezarlık üzerine inşa edildiği ortaya çıkar. Evin altında bin iki yüzlü yıllardan kalma yüzlerce insan kemiği bulunur. Yüzlerce
Minecraft'ın en
Bu telefon milyonlarca insanı öldürdü. Görmüş olduğum bu telefon milyonlarca insanın ölümüne sebep oldu. Son yıllarda yapılan bir açık artırmada iki yüz kırk dört bin dolara satılmıştır. Peki telefonu bu kadar ölümcül bir silah haline getiren özelliği nedir? Arkasında yazan isim bunu açıklığa kavuşturuyor. Adolf Hitler, İkinci Dünya Savaşı zamanındaki neredeyse tüm emirlerini bu telefon aracılığıyla vermiştir. Bu emirler arasında işgal edilen şehirleri yok etme ve milyonlarca insanı ölüm kamplarına götürme kararları da vardır.
Ya çok saçma bir şey.
Bu
Bu videoyu sadece
Ya bir git. Ha, o konser oldu.
Şimdi size Google Maps'te yakalanmış öyle bir şey göstereceğim ki şok olacaksınız. Dağın tepesinde yatan dev bir tavşan. Ne kadar da ürkütücü duruyor değil mi? Eminim ki hiçbir çocuk bundan hoşlanmaz.
Bu benzersiz dev tavşanı beş yıl boyunca organik atıklarla yaparak sonra da İtalya'da bir dağın tepesine atmışlar. Tam altmış bir metre uzunluğu ve yedi metrede genişliği var. Tavşanın örgüsü su geçirmez ve böyle yumuşacıkmış. Hatta bakın bazı insanlar böyle üstüne çıkıp yatıp dinleniyormuş. Muhtemelen şaşırmayacaksınız ama ben bunda ürkütücü bir şey fark ettim. Tavşanın kalbi ve bağırsakları yanında duruyor arkadaşlar. Sanki biri böyle sökmüş gibi, bilmiyorum. Yoksa bu tavşan bir zamanlar canlı mıydı? Her neyse, bir de üzücü bir şey göstereyim.
Bunlar bunu Evet. Şimdi başına izleyelim.
Şimdi size Google Maps'te yakalanmış öyle bir şey göstereceğim ki şok olacaksınız. Dağın tepesinde yatan dev bir tavşan.
Arkadaşlar kardeşim de burada. Beraber
Ne kadar da ürkütücü duruyor değil mi?
beraber
Eminim ki hiçbir çocuk bundan hoşlanmaz. Bu benzersiz dev tavşanı beş yıl boyunca organik atıklarla yaparak sonra da İtalya'da bir dağın tepesine atmışlar.
kalmış.
Tam altmış bir metre uzunluğu ve yedi metrede genişliği var. Tavşanın örgüsü su geçirmez ve böyle yumuşacıkmış. Hatta bakın bazı insanlar böyle üstüne çıkıp yatıp dinleniyormuş. Muhtemelen şaşırmayacaksınız ama ben bunda ürkütücü bir şey fark ettim. Tavşanın kalbi ve bağırsakları yanında duruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar nasıl izliyoruz bu arada?
Sanki biri böyle sökmüş gibi, bilmiyorum. Yoksa bu tavşan bir zamanlar canlı mıydı?
İnsanlar çıktı.
Her neyse, bir de üzücü bir şey göstereyim. Bu dev tavşanın son hali bu şekilde.
Hmm.
Ne kadar başta korkutucu gelse de bu sizi de üzmedi. Şimdi size Google
Ben de bir de şimdi geçiyorum çünkü F NAF bir korku oyunu.
See how I'm better off all by myself. Though I'm feeling kinda empty without somebody else. So I hear you crying out for help, but you never showed for me when I was ringing your cell phone. No, you don't know how it feels to be alone. Baby, oh, I miss you. No, I miss you. No. I'm better off all by myself. Though I'm feeling kinda empty.
Bir insanın vücudunda hissedebileceği en büyük acının ne olduğunu hiç düşündünüz mü?
İn, in, ineğin ayağına basması dünyadaki en kötü şey.
beş numara.
Benim bir tane yavru ineğim var. Bacağıma bastı, bacağım kırılacaktı. Öyle pis acıdı. Bir de yaz ayında, de yaz. Ben Melek'te yaşıyorum. Göllü bir bacağıma bastı. Hava sıcak. Tel, e, çorapsızım. Bir de e, terliğimle gelmişim. E, terliğimi anladınız işte. Bir gelmişim, bir basmış, bir basmış. Dünyadaki en kötü acı bence. Belki de büyük inek bassaydı şükretmeliyim bence. Büyük inek bassaydı baca, bacak, bacaksız kalacaktım.
Doğum. dört numara böbrek taşı düşürmek. Özellikle büyük çaptaki böbrek taşlarının doğumdan bile daha çok acı hissine neden olduğu söyleniyor. üç numara migren. Özellikle uzun süre geçmeyenlerin, günler ve haftalar sürenlerin korkunç bir acıya ve acıdan kaynaklı mide bulantısı hatta kusmaya neden olduğu söyleniyor.
Ha, doğallık var.
iki numara kemik kırığı. Kırılan yere bağlı olarak kemiğin parçaladığı kas ve deri dokusu korkunç acılara neden olabilir.
Kendi aynısı ama tadı kötü acımadı.
Ve bir numara birinci derecede yanık veya uzuv kaybı.
Yalan deme. Acı ama tadı
Bir insanın
galiba ya. Ne? Ee, şey ama altın, altın şeyini.
Geçtiğimiz günlerde Minecraft'ın en iyi oyuncusu Technoblade vefat etti.
Ben niye açtım?
Ben de dahil olmak üzere insanlar bu olaydan bayağı bir etkilendi. Belli ki Mojang de bu durumdan etkilenmiş olacak ki.
Maskeni indir. Yoksa
Hiç.
iki bin on yedi yılında genç bir kız akşam işten eve dönmüş ve hemen
Birkaç korku videosu izleyemiyorum. Allah.
iki bin on yedi yılında genç bir kız akşam işten eve dönmüş ve hemen yatağa girmişti. Gecenin bir yarısı evde ayak sesleri duyduğu için uyandı. Ev arkadaşı olduğunu düşündü ve merhaba demek için aşağı indi. Ancak aşağıdaki ev arkadaşı değildi. Dev bir adam salonun ortasında dikiliyordu ve kızı görünce ona doğru koşmaya başlamıştı. Kız yukarı kaçmış ve tavan arasına girerek saklanmıştı. Evdeki adam kızı bulamadığı için aşırı sinirlenmiş, duvarları yumruklamaya ve eşyaları etrafa saçmaya başlamıştı. Kız birkaç saat sonra usulca tavan arasından indi ve yatağın yanındaki cep telefonunu alarak polisi aradı. Polise adamı tarif ettiğinde ise polis hemen tavan arasına geri dönmesini ve bu kişinin hapishaneden kaçan bir suçlu olduğunu ve pek çok cinayet işlediğini söyledi.
Hı.
iki bin on yedi yılında genç bir kız akşam işten eve
Allah'ım. Allah ben korktum. Nasıl düşmedin? Ben olsaydı düşerdim şimdi.
Hiç kadın görmeyen adam. Bu abinin adı Mihail Tolotos. Kendisi bin sekiz yüz elli altı yılında Yunanistan'da doğdu. Annesi onu doğurduktan sonra ölünce oradan alınıp Aynoroz'daki manastırda büyütüldü. Aynoroz'un olayı ilginç. Çünkü oraya kadınların girmesi yasak. Bin yıllık bir yasadan dolayı Aynoroz ve çevresine kadınların girmesi yasaktır ve bu kural halen geçerlidir. Tolotos abimiz seksen iki yıl boyunca Aynoroz'dan hiç ayrılmayarak bir keşiş olarak yaşamış ve hayatında bir tane bile kadın görmeden vefat etmiştir.
Bir tane.
Hiç kadın görmeyen adam.
Alo polis mi?
Önce
Evet, buyurun.
Şimdi size beyin yakan bir Mandela etkisinden bahsedeceğim. İnternette dolanan binlerce insan, ben de dahil, zamanında bu hırsız emojisini gördüklerini iddia ediyor. Ancak uzmanların söylediğine göre böyle bir emoji asla ve asla var olmamış. Bazı kişiler ise aslında hırsız emojisinin şu şekli andırdığını öne sürmüş.
Hı.
Ama görünen o ki asla böyle bir emoji olmamış. Nasıl yani? Olduğuna yemin edebilirim ama ispatlayamam. Şimdi size beyin
Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Korkunç.
Körler ne görür? Cevap elbette ki hiçbir şey göremezler. Ama durum düşündüğünüzden farklı. Açıklayayım. Çoğu insan körlerin görememe durumunu karanlık görme gibi düşünürler. Çünkü görme olayı ışığın nesnelerden çarpıp gözümüze girmesiyle oluşur.
Niye?
Karanlık ortamda ışık olmadığı için
Korkmuşlar ki.
Evlenen çift balayı dönüşü bir ev almaya karar verir. Hayallerindeki evi oldukça ucuza bulunup taşınırlar.
Tövbe estağfurullah.
Yedi yaşındaki küçük Thomas bir gün okula Süpermen kılığında gitti.
Ne oluyor ya?
Uzaylıya benzemek için yüz on kez ameliyat geçirdi.
Ne?
Fotoğrafta görmüş olduğunuz sessiz gariban çocuğun ameliyat olduktan sonraki halini görünce gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. Louis Pazon ismindeki bu genç küçüklükten beri Yüzüklerin Efendisi filminin hayranıymış ve arkadaşlarına sürekli ben uzaylı olacağım diyormuş.
Ben buna korkunç arkadaşlar.
Louis ameliyatı ilk başta kulaklarından başlamış ve kulaklarını bir uzaylının büyüklüğü kadar sivriltmiş.
Aa ben bunu izledim.
İşte Louis'in ameliyat olduktan sonraki hali. Bu fotoğrafta da şu anki halini görüyorsunuz.
Arkadaşlar ben en hemen bitiyor.
Uzaylıya benzemek için yüz on kez ameliyat geçirdi.
Ben video kapatıyorum. Size abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Fotoğrafta görmüş olduğunuz sessiz gariban çocuğun ameliyat olduktan sonraki halini görünce gözyaşlarınızı tutamayacaksınız.
Geldi. İnşallah engelli Bye.